Sevgili izleyenler, Sağlık Vakti programıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Yeditepe Üniversitesi Koşuyolu Hastanesi'ndeyiz ve Melis Gökçe Koçer yazıcı hanımefendi, doktor öğretim üyesi konuğumuz. Sizinle daha önce de iki bir bölüm çektik. Ee, çok verimli konulardı. Sosyal medyada da çok izlendi ki program başında hemen belirtelim. Programın tekrarını sosyal medya hesaplarından izleyebilirsiniz. Not almak isteyenler için verimli olabilir. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz de buraya hoş bulduk. Bizim aslında bir ikinci adresimiz gibi oldu Koşuyolu Hastanesi.
Hoş geldiniz.
Gerçekten temizliğiyle, hani kimseye tabii ki hastalık bulaşmasın, kimse hasta olmasın ama hayatında bir gerçeği zaman zaman insanların başına geliyor. Zannediyorum bir hastaneye gittiğinde en önemli şey, bir hekime gittiğinde ona güven duymak herhalde. O yüzden buraya gelenler o hastalığın yüzde ellisini, yani o güven ve inanma durumunu bu hastanede yaşayacaklardır diye e, görüyorum tahminin ötesinde. O yüzden de sizin vesilenizle de tüm hastane çalışanlarına ve yönetimine de teşekkür edelim. Böyle, çünkü siz hekimsiniz herhalde, çalışma şartları değil mi?
Biz teşekkür ederiz.
E, teknik olarak oranın işte çalışma şartları ve alanlarında rahatlığı herhalde hekim için de önemli olsa gerek.
Evet.
Bugün bölüm ergen jinekolojisi. Ee, şimdi ergen deyince tabii bu ergenlik bizim işte kafamızda on dört, on beş, on altı, on yedi, on beş gibi sanki yaşlar. Ergen dendiğinde benim de aklıma aslında bu yaşlar geliyor. Ama tamamen ergen dediğimizde ergenlik döneminin bir süresi var mı? Şu yaşta şu yaşı kapsar şeklinde.
Kızlarla erkekler arasında farklılık olmakla beraber kızlarda ortalama ergenlik başlangıcı on on bir yaşlara kadar çekilmiştir günümüzde. Bu on sekiz yaşına kadar devam eden bir süreçtir. Erkeklerde ise birazcık daha geçtir. on bir on iki yaşlarında ergenliğe girmeye başlarlar.
Bunun bir şeyi var mı yani bir e, tetikleyici bir durum, yoksa tamamen yaşla ve fiziksel bir büyümeyle mi alakalı?
Hem yağ vücudumuzdaki fazlalığı hem de hormonal e, hipofizdeki e, aktivite ile beraber e, ergenliğe girmeye başlayacaklardır.
Yani bu ergenlik döneminin e, gelecekteki hayatıyla ilgili bir önemini de aslında anlatırsak soruları daha dikkatli e, izlesin izleyicilerimiz de.
Şöyle, çocuklar zaten bunun farkında, vücutlarında herhangi bir değişim olduğunu, büyüdüklerinin, e, farklı tüylerin çıktığının, vücutlarında bazı şeylerin büyüdüğünün farkına varıyorlar. Bu da kendileri açısından psikolojik açıdan da oldukça farklı oluyor. Ama bazıları da mesela daha gecikiyor. Neden ben de bu değişimler arkadaşlarımdaki gibi olmuyor veya abim ablamdaki gibi değişimler olmuyor diye kafalarında soru işareti kalıyor. Tabii ergenlik demek sadece büyümek anlamına gelmiyor. Cinsel olarak da olgunlaşmak anlamına geliyor. Ee, özellikle kızlarda yumurtalık olgunlaşmasıyla beraber doğum için bir ön hazırlık anlamına gelecektir veya adet görebilmesi onu e, birazcık daha kadına doğru yaklaştıran bir dönemdir aslında ergenlik.
Peki e, üreme konusunda, yani daha doğrusu üreme sağlığı açısından ergenlik döneminde e, nasıldır yani bu dönem?
Şöyle, bu dönemde öncelikle kızlarda tüylenme ortaya çıkacaktır. E, pubik bölgede koltuk altlarında tüylenme göreceklerdir. Bundan sonra meme gelişimi başlayacaktır, meme tomurcuklanması başlayacaktır. Adet görmesi bundan sonraki döneme gelecektir. Ortalama üç yıl sonrasında adet görmelerini bekleriz biz meme tomurcuklanmasından sonra. Eğer ki bir kız on dört yaşında meme gelişimi, tüylenme, kıllanması var fakat adet görmüyorsa ya da bu gelişimlerin hiçbiri olmamış ve on altı yaşına kadar gelmiş adet görmüyorsa burada bir problem var demektir ve doktora başvurmasını tavsiye ediyoruz.
Peki pediatrik ve ergenlik döneminde kadın üreme sistemini etkileyecek olumlu ya da olumsuz yöndeki etkenler nelerdir?
Her hastada veya her insanda olduğu gibi bazı kanserler görebiliyoruz burada. Veya hormonların yeteri kadar çalışmamasına bağlı bu evreye geçiş olmayabiliyor. Ee, dediğim gibi bu yaş dönemlerinde hala adet görmediyse o zaman bir doktora başvurması lazım. Veya kanser gibi, diyelim ki çocuğumuz dokuz yaşında on yaşında adet görmeye başladı. Bu durumda da herhangi bir şey var mı diye mutlaka görülmesi gerekiyor.
Peki bu jinekolojik kontrollere genç kızlarımız ne zaman başlamalı ilk muayeneye?
Ortalama öneri aslında on bir ila on üç yaşları arasında ilk jinekolojik muayeneye gelmeleri gerekmektedir. Biz burada öncelikle bir konuşma yapıyoruz tabii ki. Dış muayenesini yapıyoruz. Tüylenme, kıllanmaları var mı? Meme gelişimi olmuş mu? Adet görüyor mu? Adet düzeni nasıl? Akıntısı var mı? Kaşıntısı var mı? Başka bir problem var mı? Karın ağrısı var mı? Ve karnından bir ultrasonla rahim ve yumurtalıkları görmeye çalışıyoruz.
Peki gönül ister ki hiç rahatsızlık olmasın. Fakat işte genç kızlarımızın da ergenlik dönemindeki jinekolojik rahatsızlıkları genelde neler oluyor?
Öncelikle anormal kanamalarla bize geliyorlar, başvuruyorlar. Çünkü daha e, hipotalamo hipofizer aks, yani bu beyinle yumurtalık arasındaki hormonal aks tam yerleşmediği için, gelişmediği için anovulasyona bağlı, yani yumurta atılmamasına bağlı bir kanama oluyor. Biz de bunu anormal uterin kanama ile e, geldiklerini görüyoruz hastaların. Disfonksiyonel uterin kanama da deniyor halk arasında e, buna. Daha çok bu adet düzensizliğiyle bize başvuruyorlar.
Peki akıntılar da hangi sıklıkta oluyor bu akıntı sorunu?
Hı hı.
Bunlar nasıl tedavi ediliyor?
Akıntı aslında pek çok kadında olan bir şey, ergenlikte de olacaktır. Çünkü hormonlar artık devreye girmektedir. Adet dönemiyle de alakalıdır. Adetin ortasına doğru akıntılar artar, yumurta akı gibi hafif kıvamlı bir şekilde akıntı normal olarak tasvir edebiliyoruz. Beyaz, peçete silintisiyle beraber gelen akıntılar normaldir. Fakat bol, köpüklü, kokulu, kanamalı, kaşıntılı veya süt kesiği gibi akıntılar varsa bu durumda doktora gitmesi gerekir.
Peki doktora gitti. Teşhis de kondu. Bu tedavi süreci nasıl işliyor?
Şimdi çocuklarımız daha ilişkiye girmediği için biz onları vajinal muayene yapamıyoruz. Ancak dışarıdan çamaşırlarında bir akıntı var mı veya e, dış bölgede bir akıntı var mı onlara bakarak muayene edebiliyoruz. Herhangi bir problem varsa ona uygun kültürlerini yapabiliyoruz. Bakteriyel herhangi problemleri var mı diye ve onlara uygun antibiyotik, yaşına uygun antibiyotik verebiliyoruz.
Evet, ergenlik döneminde bir normal bir adet döngüsü vardır zannediyorum.
Hı hı.
Bu nasıl bir normali nedir? Hangi durumlarda bir hangi durum bir soruna işaret eder?
Şöyle aslında ilk bir iki sene adet düzensizliği olabiliyor. Yine hormonlar tamamen e, aktive olmadığı için bir, bir sene kadarı diyebilirim size. Adetleri gecikebilir, sık sık adet görebilirler. Fakat bu adet kendilerini artık e, halsiz bırakacak kadar mesela fazlaysa, disfonksiyon uterin kanamaları varsa bu durumda doktora başvurmaları gerekiyor. Ama bir iki seneden sonra her kadın gibi ortalama otuz beş kırk günde bir adet görebiliyor olmaları gerekiyor en azından.
Tabi bu da önemli herhalde. Yine kendi gelişimi, bu döngünün normalliği önemli olsa gerek ilerideki yaşamı için.
Hı hı. Tabii.
Kanamalar da nasıl?
Dediğim gibi disfonksiyon uterin kanama olabiliyor. Bu durumda e, kızlar çok fazla abondan kanamayla, yani fazla kanamayla, pıhtılı kanamayla, uzun süren, gün olarak uzun süren kanamalarla gelebiliyorlar. Günde mesela bir iki pet yerine altı yedi pet belki çocuk bezi kirletecek kadar kanamalarla başvurabiliyorlar. Bu durumda da biz mutlaka e, hastaneye yatış önerebiliyoruz veya bundan daha azsa evde biz tedavi vererek takip edebiliyoruz.
Peki polikistik over sendromu, peki nedir bu?
Hı hı.
Hangi sıklıkla meydana gelir, nasıl olur, tedavisi var mı? Bundan bahsedersiniz.
Aslında multifaktöriyel bir hastalıktır. Eğer ailenizde polikistik over sendromlu bir bayan varsa, hala, teyze, anne gibi, sizde veya kardeşlerinizde, sizde de olma ihtimali olabiliyor.
Hı hı.
Yumurtalıklarda e, minik minik pek çok folikül bulunacaktır ve e, eğer ki sizde bir kilo artışı da varsa bu foliküller yumurtlamanızı e, gerçekleştirmeyecektir. Bu durumda da bu kısır bir döngüye giriyor. İşte tüylenme, kıllanma artışı olabiliyor, adet düzensizliği devam edebiliyor, kilo artışı olabiliyor ve e, hormonlarda da erkeklik hormonları, sizin vücudunuzdaki erkeklik hormonları biraz fazla olabiliyor.
Hı hı. Hı. Peki genç kızlarımızda ergenlik döneminde kistler görülebilir mi?
Hı hı. E, polikistik over sendromundaki kistlerle normal kistler farklıdır. Öncelikle bundan bahsedeyim.
Hı hı.
Pek çok kist görülebiliyor. Normal e, bir kadındaki kistlere benzeyen e, fonksiyonel kistler görülebilir. Mesela önceki adette atılmayan kist olabilir veya endometrioma dediğimiz çikolata kisti de olabilir. Bunları görebiliyoruz tabii.
Peki burada herhalde ergenlik döneminde ailelere de büyük iş düşüyor. Yani ebeveynler olarak nasıl yaklaşılmalı, nasıl davranılmalı, psikolojik sorunlar ortaya çıkabilir mi bu dönemde?
Hı hı.
Aileler neye dikkat etmeli?
Öncelikle e, takip etmeliler çocuklarını. Hani ne gibi bir semptomları var, neler olmaya başladı vücutlarında, bunlardan utanmamaları gerektiğini belirtmeleri gerekiyor. Bunların normal bir süreç olduğunu söylemeleri gerekiyor. Tek tek neler başlarına geleceklerini oturup anlatmaları gerekiyor. Öncelikle işte tüylenme, kıllanma artışın olacak, memelerinde gelişim olacak, bundan sonra adet göreceksin, temizlenmesinin nasıl olması gerektiğini, tuvalet ihtiyacı nasıl gidermesi gerektiğini, hangi maddeleri kullanması gerektiğini anneleri tarafından bence anlatılması gerekiyor.
Çok önemli. Yani genç kızların kendisini tanıması, kontrol etmesi, dikkat etmesi gerektiği kadar ailelerinde mutlaka e, takip etmesi ve kontrol etmesi gerekir. Son olarak bir mesajınız olur mu izleyenlere bu konuyla ilgili?
Ergenlik dönemine giren kızların on on üç yaş arasında mutlaka bir kadın doğum muayenesine gelmesinde ben e, önem buluyorum. Çünkü herhangi fark etmediği bir problem olabilir, bir kisti olabilir dediğiniz gibi, e, kendisini fark etmediği bizim görebileceğimiz bir problem olabilir. Bu da ilerleyen hayatında ona e, negatif olarak geri dönebilir. Anneleri de hiçbir şekilde utanmasın, sıkılmasın, kafalarında herhangi bir soru varsa veya cevaplamamızı rica ettikleri bir şey varsa biz çocuklarla çok rahatlıkla iletişim kurabiliyoruz, rahatlıkla anlatabiliyoruz. E, yeter ki bize getirsinler.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yani her zaman olduğu gibi işte erken teşhis, hekimden korkmamak, çekinmemek ve kendi sağlığımızı da ihmal etmemek. Her, her ne konu olursa olsun kendi vücudunuzda ya da psikolojinizde bir normal dışında seyreden bir şeye şahit olduğunuzda mutlaka bir hekime görünmenizde fayda var. Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli bilgiler verdiniz, vaktinizi ayırdınız.
Teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, doktor öğretim üyesi Melis Gökçe Koçer yazıcı konuğumuzdu. Yeditepe Üniversitesi Koşuyolu Hastanesi'ndeydik. Hafta yine aynı gün ve saatte görüşmek üzere diyelim. O güne dek hoşça kalın.